Zor olsa da teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Suat Özgür'ü kürsüye davet ediyorum.
Günaydın. Öncelikle yılın sonuna gelmişken güzel bir cumartesi sabahında sizleri görmekten çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Hepinize hem hoş geldiniz diyorum, hem hoş geldin diyorum. 3 gün önce Cumhuriyetimizin 102. yılını kutladık coşku ile. Tabii Cumhuriyet, özgürlüğün ve adaletin güvencesi demektir. Bizler de ilelebet sonuna kadar Cumhuriyetimizin bekçisi olmaya devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Birliktelikler çok güzel. Ve bugün o kadar güzel bir birliktelik görüyorum ki Silivri'den Avcılar'a bütün arkadaşlarım, çoktandır özlediğim bütün arkadaşlarımı görüyorum. Hepimiz görevlerimiz farklılığından dolayı konumlarımız, sıfatlarımız farklı olabilir. Ama bir tek gerçek var. Hepimiz mali müşaviriz, hepimiz meslektaşız. Bu nedenle bu birliktelikler çok önemli. Eğer hak ettiğimiz mesleğimizdeki saygınlığı, kendimize saygınlığımızı istiyorsak birlik olmak zorundayız. Bugün kahvaltıda bir aradayız. Yarın basın açıklamasında bir arada olacağız. Veya farklı organizasyonlarda, etkinliklerde birlikte olacağız. Birlikteyken de güçlü olacağız. Hak ettiğimiz yerlere geleceğimize inanıyorum. Bu vesileyle ben bugün Büyükçekmece Şube Başkanımız Erdal Gürgür ve Yönetim Kurulu'na, 6 ilçeden gelen ilçe temsilci ve yardımcılarına ve bugünün sponsoru Uyumsoft'a çok teşekkür ediyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, afiyet olsun.